Uğur Tanju o bölgede. Prekazi atışını kullanıyor Weber. Topun indiği yerde Semih. Prekazi. Falsolu. Şut ve gol! Şut ve gol Tanju! Kral durdu durdu vurdu. Tanju topu ağlara yolluyor ve durumu bir sıfır yapıyor. Karşılaşmanın elli ikinci dakikası. Tanju'nun golüyle Galatasaray bir sıfır önde değerli seyirciler. Erhan. Sağ tarafta Arif. Karşısında Brown Eder. Yanına Savaş geldi. O ters tarafa doğru döndü. Savaş. Orta. Gol pozisyonu. Cüneyt şut ve gol! Cüneyt topu ağlara yolluyor ve durumu iki sıfır yapıyor. Kaptan Cüneyt skoru iki sıfır yapan golü karşılaşmanın altmış altıncı dakikasında atıyor. Birkaç dakika önce Şavlur'un vuruşu sonrasında Galatasaray kalesinde yaşanan büyük tehlike ve onun sonrasında Arif'in zarif hareketleri, Savaş ve bir anda boşalan Rapid defansının arasına giren Kaptan Cüneyt'in mükemmel vuruşu. elli ikinci dakikada Tanju ve altmış altıncı dakikada Cüneyt'in golleri var. Simovic topu dışarı vururken düdüğünü çalıyor. George Courtney karşılaşmayı bitiriyor ve Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Galatasaray ikinci turda Rapid kupaya veda eden taraf oluyor.